Uzun yıllar sonra T R T bir'de yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle ekranlara dönen oyuncu Fahriye Evcen ve oğlu Karan'dan kar pozları geldi. Burak Özçivit de eşi ve oğlunun keyifli hallerine kayıtsız kalamadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit, iki bin on üç yılında Çalıkuşu adlı dizinin setinde tanışarak, aşk yaşamaya başlamıştı. İlişkilerini iki bin on yedide nikah masasına taşıyan ünlü çift, oğulları Karan'ı Nisan iki bin on dokuzda kucaklarına almıştı. Zaman zaman oğluyla keyifli anlarını takipçileriyle paylaşan güzel oyuncu, İstanbul'a yağan yoğun karın tadını çıkarttığı anları yayınladı. Evcen'e oğlu Karan da eşlik etti. Karlar üzerinde oğluyla poz veren otuz beş yaşındaki Fahriye Evcen, paylaşımına, "Güneşe bakamayanlar takımı" notunu düştü. Anne oğulun pozlarına çok sayıda beğeni ve yorum gelirken, Burak Özçivit de bu fotoğraflara kayıtsız kalamadı. Kuruluş, Osman dizisinde Osman Bey'e hayat veren Özçivit, eşinin paylaşımına, "Maşallah kuzularıma" yorumunu yaptı. Öte yandan sosyal medya paylaşımlarıyla gündemden düşmeyen Fahriye Evcen, geçtiğimiz ay eşi Burak Özçivit'le çekilen yeni bir fotoğrafını mavi kalp emojisiyle takipçilerinin beğenisine sunmuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.